Merhaba sevgili arkadaşlar, Sosyal Muallim kanalına hoş geldiniz. Bu akşamki konumuz Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk devletleri. Arkadaşlar bu ünitede özellikle Karahanlılar, Gazneliler ve Büyük Selçuklu gibi devletlere dikkat etmenizi rica ediyorum ve geçmiş konumuzu hatırlatarak ilk dersimize başlayalım diyorum. Türk İslam Devletleri ünitesiyle ilgili. Evet sevgili gençler, İslamiyet 6. yüzyılda Arap Yarımadası'nda ortaya çıkmıştı ve hızla yayılmış bir inanıştı. Hazreti Ömer döneminde ne yapıyordu arkadaşlar? İslamiyet özellikle Arap Yarımadası dışarısında yayılmaya başlıyordu. Bu dönemde özellikle Mısır'ın fethi, Kuzey Afrika'nın fethi ile birlikte buraların yerli halkı olan Berberiler ve Kıptiler arasında İslamiyet hızla yayılmaya başladı. Daha sonra arkadaşlar bu ilerleme Hazreti Osman döneminde ve Emeviler döneminde de Kuzey Afrika'nın fethiyle büyük bir kısmın İslam dinine girmesine neden oldu. Hazreti Ömer döneminde de arkadaşlar İran'ın fethedilmesiyle birlikte Acemler, yani günümüzdeki İran bölgesi İslam inancını benimsemeye başladı ve bu dönemde Türklerle İslam devleti komşu oldu. Türklerin İslamiyet'i kabulüne baktığımızda ilk tanışma ne zaman olmuştu arkadaşlar? Hazreti Ömer'in Sasanilerin, yani günümüzdeki İran devletinin temelini atan atalarını yenmesiyle birlikte ne oldu? İlk kez Türklerle İslam devleti komşu oldu. Daha sonra bu komşuluk Hazreti Osman döneminde bir savaşa neden olacak. Kimin de kimin arasında bu savaş? İslam devleti ile Hazarlar arasında. Evet gençler, Hazarlarla İslam devletinin arasındaki savaşın adı neydi? Belencer dediğinizi duyar gibiyim. Belencer Savaşı ile birlikte ne oldu arkadaşlar? Hazarlarla İslam devleti ilk sıcak teması yaşadılar. Daha sonra yine bir Türk devleti olan, Orta Asya'daki bir Türk devleti olan Türgişlerle Emeviler karşı karşıya geldi. Emevilerle Türgişlerin savaşına da biz ne diyeceğiz? Haristan Savaşı diyeceğiz. Bu iki savaşta ne oldu arkadaşlar? İslam devletinin Orta Asya'daki faaliyetleri engellemeye çalıştı. Kim yaptı bunu? Hazarlar ve Türgişler. Tabii bunun etkisi sadece bununla kalan değil arkadaşlar. Türklerin arasında İslamiyet'in geç yayılmasının nedenlerinden biri de Emevilerin uyguladığı ümmet esaslı politika. Yani kendilerinden başkasını ne olarak kabul ediyorlardı? Mevali olarak kabul ediyorlardı. Yani köle Müslüman olarak kabul ediyorlardı. Kendilerine göre tek üstün kimdi? Arap Müslümanlıklı. Bu izledikleri mevali ümmetçi politikadan dolayı ne oldu arkadaşlar? Özellikle Türkler ve İranlılar arasında bu din geç yayılmaya başladı. Ama bu anlayış ne zaman değişiyor arkadaşlar? Abbasilerle değişiyor. Abbasilerin uygulamış olduğu hoşgörü politikasıyla birlikte bu dönemden itibaren İslamiyet'i Türkler kabul etmeye başlıyorlar. Özellikle ne oluyor arkadaşlar? Abbasiler döneminde Türklere devlet yönetiminde önemli vazifeler veriliyor. Avasım denilen şehirler kuruluyor. Bu şehirlerde Türkler yaşamaya başlıyor. Ne zaman? Abbasiler döneminde. Yani Türkler İslam dinine ılımlı olarak ne zaman başlıyor diye sorarlarsa ne diyeceğiz? Hazreti <clears throat> Ömer döneminde ilk komşuluk ilişkileri var. Hazarlarla Hazreti Osman döneminde Belencer Savaşı'yla ilk sıcak temas var. Daha sonra Türgişlerle Emeviler arasında Haristan Savaşı var. Bu iki Türk devleti Hazarlarla Türgişler ne yapıyor? İslamiyet'in Orta Asya'ya geç gelmesine neden oluyor. Ama bu sadece bu etkili değil. Bunun yanında ne var bir de sevgili arkadaşlar? Emevilerin uyguladığı mevali politikası var. Mevali politikası neydi? Arap Müslümanlar üstün görülüyordu. Bu nedenle diğerlerine değer verilmiyordu, diğer Müslümanlara. Bu yüzden İranlılar ve Türkler İslamiyet'i geç kabul ettiler dedik. Özellikle Abbasilerin hoşgörü politikasıyla birlikte ne oldu arkadaşlar? Türkler devlet yönetiminde etkili olmaya başladı. Devlet yönetiminde görev almaya başladı ve Türkler artık son gaz İslam dininde şereflenmeye başladı. Devam edelim. Çok hızlı devam ettik. <clears throat> Dediğimiz gibi Türklerle birlikte ne oldu arkadaşlar? Abbasilerle birlikte Türkler İslam dinine girmeye başladı. Özellikle baktığımızda Arkadaşlar Abbasilerle birlikte ne olmuştu? Hoşgörü politikasıyla Türkler İslam dinine girmeye başlamıştı. Dönüm noktası neymiş? Abbasilerin Türkleri devlet yönetiminde görevlendirmeye başlamasıyla Türklerin İslam'a tanışması bir oluyor ve Türkler yavaş yavaş artık İslam dinini benimsemeye başlıyor. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Türklerin İslam dini ile tarih sahnesine çıktığı bir olay var. Türk'ün en iyi güzel yakışan şey ne? Savaş. İşte onlardan biri arkadaşlar. Arkadaşlar Müslüman Araplarla Çinliler arasında, ezeli düşmanımız Çinliler arasında yaşanan bir savaş var. Bu savaşın nedeni ne arkadaşlar? Bu her iki devletin Orta Asya'nın egemenliğini kazanmak istemesi. Bu sırada ne yapıyoruz biz? Düşmanımın düşmanı dostumdur politikasıyla kime yaklaşıyoruz arkadaşlar? Müslüman Türk devletine yaklaşıyoruz. Abbasilere yaklaşıyoruz ve Araplarla kimin karşısında mücadele ediyoruz? Çin'in karşısında mücadele ediyoruz. Müslüman Arapları destekliyoruz. Hangi savaşta? Talas Savaşı'nda. Talas Savaşı'nda Müslümanlar Çinlilere karşı Araplarla birlikte mücadele ediyorlar ve Çin'in yenilmesini sağlıyorlar arkadaşlar. Talas Savaşı Türklerin İslam tarihine de önemli bir nokta arkadaşlar. Bu savaşın sonuçlarına baktığımızda Talas Savaşı Türk İslam tarihinin başlangıcı sayılır sevgili gençler. Türk İslam tarihinin başlangıcı neymiş? Talas Savaşı'ymış. Bunu sakın ha sakın unutmayalım. Her yerde karşımıza çıkar. Daha sonra arkadaşlar Talas Savaşı ile birlikte Müslümanlar Araplarla Türkler arasında yakın ilişkiler gelişmeye başladı ve Türkler kitleler halinde Müslüman olmaya başladı. Türkler kitleler halinde Müslüman olmaya başladı. Kurduğumuz dostluk ilişkisi sayesinde Türkler arasında İslamiyet yayılmaya başladı ve Çin'den Türkler aracılığıyla, bu Talas Savaşı aracılığıyla arkadaşlar birçok buluş kime doğru yöneldi? İslam dünyasında öğrenildi. Özellikle kağıt yapma tekniği önce kim öğreniyor? Biz öğreniyoruz Çin'den, daha sonra da bunu kimlere öğretiyoruz arkadaşlar? İslam dünyasına, Araplara öğretiyoruz. Talas Savaşı'nın tekrarına baktığımızda Müslüman Araplarla Çinliler arasında yaşanan bir savaş. Amaç ne? Orta Asya'nın egemenliği. Bizim taktiğimiz ne arkadaşlar? Düşmanımın düşmanı dostumdur deyip kime yaklaşıyoruz? Müslüman Arapların tarafına geçiyoruz. Onları destekliyoruz ve Talas Savaşı'nda kim yenilgiye uğruyor? Çin yenilgiye uğruyor. Talas Savaşı'nın getirdiklerine baktığımızda sevgili arkadaşlar ne dedik? Türkler kitleler halinde Müslüman olmaya başladı. İkinci olarak bu savaş Türk İslam tarihinin başlangıcı kabul ediliyor ve Çin'den bu savaş sayesinde öğrendiğimiz buluşlar var. Kağıt yapma tekniği, barut gibi, pusula gibi icatları kime öğretiyoruz arkadaşlar? Müslüman Araplara öğretiyoruz. Demek ki Talas Savaşı bizim için önemli. Türkler neden İslamiyet'i benimsedi diye sorarlarsa arkadaşlar şunu diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Özellikle Türklerin İslamiyet'i benimsemesiyle ya da neden benimsedik? Demiştik ki Emeviler döneminde uygulanan bir mevali politikası vardı. Arap olmayan Müslümanları hor görme politikası vardı sevgili arkadaşlar. Artık bu düşünce, bu algı yıkıldı. Şimdi kim yönetimde? Abbasiler. Abbasiler'de tam tersine nasıl arkadaşlar? Irkçı değil, hoşgörülü bir yönetim anlayışı var. Ve bu bizi cezbediyor. Özellikle devlet yönetiminde Türklerin görev almasıyla birlikte Abbasilerde Türkler artık ne oluyor arkadaşlar? İslam'a sıcak bakmaya başlıyorlar. İlk sebeplerden biri şu arkadaşlar. Bizim İslam dinini kolayca benimsememizin nedenlerinden biri. Hatırlarsanız bizde hakim olan din neydi? Gök tanrı inancıydı. Yine biz tek bir ilaha inanıyorduk ve İslamiyet'le aramızda ne olacak? Bunun gibi benzerlikler olacak. Bu benzerliklere baktığımızda sevgili gençler, özellikle gök tanrı diniyle İslam dininde ne var? Tek olan bir yaratıcı var. Yani tek tanrılı bir dini inanış var. Monoteist bir anlayış var. Her iki dinde de ne var? Kurban kesme anlayışı var. Hem İslamiyet'te hem de gök tanrı dininde kurban kesme anlayışı var. Yine ahiret inancı var. Öldükten sonra yaşama inanıyoruz. Mesela ne diyoruz arkadaşlar? Cennete uçmak diyoruz. Yani bir ahiret anlayışımız var. Cehenneme tabu diyoruz. Demek ki gök tanrı inancında da İslam dininde ne var? Bir ahiret inancı var. Öldükten sonra tekrar dirilme ve hesap verme anlayışı var. Ve her iki dinin ortak yönlerinden biri de Temizliğe ve hoşgörüye yer veriliyor. Her iki dinin de emrettiği kurallardan biri bunlar arkadaşlar. Ve son olarak hem gök tanrı inancında hem de İslamiyet'te bir ruhban sınıfı yok arkadaşlar. Yani din adamları ayrıcalıklı bir sınıfa sahip değil. Bu da İslam dininde gök tanrı dininin arasındaki ortak özellikleri yansıtıyor ve bizim Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinin kolaylaştırıyor. Bakalım Türklerin İslamiyet'e girmesiyle neler olmuş arkadaşlar? Türkler İslam dinine neler katmış? İslam dini Türklere neler katmış? Bakalım İslamiyet yaşantımızda ne oldu arkadaşlar? Önemli değişikliklere yol açtı. Bu şekilde düşündüğümüzde sağladığı kolaylıklar veya Türklerin İslam'a sağladığı kolaylıklara baktığımızda. Özellikle ne oldu arkadaşlar? Türkler yapmış olduğu fetihlerle, yani ilahi kelimatullah anlayışıyla, cihat ve gaza anlayışıyla ne yaptılar? Türkler gittikleri yerlere İslam dinini götürdüler. Türklerin sayesinde İslam dini, İslam geniş coğrafyalara yayıldı. İslam dini geniş coğrafyalara yayıldı. Neyle? Türklerin İslam'ı kabul etmesiyle. Daha sonra neler oldu gençler? Önce şunu anlatalım, sonra yıkasını anlatacağım. İslam dünyası yine Türkler sayesinde ne oldu? Bizans baskısından korundu. Türklerin sayesinde Bizans baskısından İslam dini korundu. Devam edelim. Yine arkadaşlar hatırlarsanız ilk Türk beylikleri ve özellikle Anadolu Selçuklu Devleti kime karşı mücadele ediyorlardı? Hristiyan birliği olan Haçlılara karşı halifeyi koruyorlardı. Haçlılarla mücadele edildi. Türklerin İslamiyet'e katkılarından bahsediyoruz. Daha sonra neler yaşandı arkadaşlar? Özellikle Türkler İslam dünyasına önemli bilim insanları yetiştirdi. Önemli bilim insanları kazandırıldı. İşte Ömer Hayyam gibi, Nizamülmülk gibi büyük devlet adamları kazandırıldı. Ve Türkçe ile Arapça aynı anda ne oldu arkadaşlar? Yayılım alanı buldu. Neden? Türkler artık İslam'a girdikleri için Arapçayı öğrenmek zorunda. Çünkü resmi kitap bu şekilde.
Dinin resmi dili. Türklerin de bunu ne yapması lazım? Öğrenmesi lazım. Türklerin İslamiyet'e katkılarına baktığımızda sevgili gençler, İslam Türkler sayesinde ne yaptı? 70 oldukları fetihlerle geniş coğrafyalara yayıldı. Yine biz savaşı severiz, garibi severiz, mazlumu severiz. Ne yapıyoruz o zaman? Bizans baskısından halifeyi koruyoruz. Yine Haçlılarla mücadele ediyoruz. Önemli bilim insanlarını kazandırıyoruz sevgili gençler. Ve Türkçe ve Arapça aynı anlamda ne yapıyor? İslam diniyle birlikte yayılım alanı buluyor. Demek ki Türklerin İslamiyet'e hizmetleri, katkıları bunlar. Yaşantımıza neler değişti gençler? Bunlara bakalım. Yaşantımıza değişenlere baktığımızda Türkler neydi arkadaşlar? Uygurlara kadar göçebe yaşamı tercih etmişlerdi. Uygurlardan sonra yerleşik yaşama geçmişti. Artık yerleşik yaşam Türkler arasında yaygınlaşıyor ve ne oluşuyor arkadaşlar? Şehir kültürü oluşmaya başlıyor. İşte camiler, medreseler, külliyeler yapılmaya başlanıyor. Türk İslam Devleti'nden neler örneği arkadaşlar? Türkler İslam Devleti'nden işte Hazreti Ömer zamanında divan teşkilatı kurulmuştu. Yine tımar sistemi, askeri ikta sistemi kurulmuştu. Vakıf sistemi ve şer'i hukuk gibi uygulamalar alınıyor. Ne yapıyor? Kendi kültürümüzün içerisine, devlet yönetimimizin içerisine yerleştiriyoruz. Yine İslam dininde Kur'an-ı Kerim'i öğrenmemiz için Arap harflerine tanışacağız. Dini korumak ve yaymak için ne yapacağız arkadaşlar? Gaza ve cihat yapacağız. Bu bize çok uzak bir şey mi? Değil. Bu İslamiyet öncesi Türk devletlerinde neydi? Kızıl elmaydı. Daha sonra ne vardı arkadaşlar? Ne yapıyordu? Atilla ne diyordu? Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri fethedebilirim diyordu. Aynı anlayış şimdi ne olarak geçti arkadaşlar? Gaza ve cihat anlayışı olarak değişti. Hatırlarsanız o zaman ne vardı? İşte tüm dünyayı yönetme düşüncesi vardı. Aynı düşünce şimdi ne olacak? İslam'ı yaymakla olacak. Daha sonra önemli mimari yapılar hayatımıza girdi arkadaşlar. İşte cami, camilerin etrafında yapılan külliyeler, medreseler, eğitimhaneler, imarethaneler, kervansaraylar, hanlar. Mesela eskiden mezarlarımız vardı, kurganlar. Bunlar artık değişti. Ne oldu? Kümbet oldu. Demek ki İslamiyet'in girmesiyle birlikte Türklerin de sosyal hayatında değişiklikler oldu. Devlet yönetiminde değişiklikler oldu.
Değil mi? Bunlar neymiş? Mesela sevgili gençler, yerleşik yaşam hızlandı. Tekrar edelim, yerleşik yaşam hızlandı. Devlet yönetiminde divan teşkilatı, ikta sistemi, şer'i hukuk gibi kazanımlar var. Yine İslamiyet'i öğrenmek için Arap harfleri öğrenildi. Cihan hakimiyeti anlayışı değişti. Yine var ama onunla beraber artık bir de ne var? Gaza ve cihat anlayışı var. Yine mimari anlamda değişiklikler yaşadık. İşte camiler hayatımıza girdi. Sosyal ve dini alanlar olarak medreseler, imarethaneler, kervansaraylar, hanlar, kümbetler, türbeler gibi yapılar sosyal hayatımıza, mimari yapımıza ve devlet yapılanmamıza katıldı. Evet gençler, bir sonraki derste ilk Türk İslam Devleti olan Karahanlılarla görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu konular önemli. Bu konular can yakar, unutulmaya yatkın konulardır. Bu yüzden ne yapalım? Tekrarlarımızı devam ettirelim. Sizi seviyoruz gençler. Kendinize iyi bakın. Umarım şu tatili de çok güzel değerlendirirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.